Ay, kalkacağım ya. Karnım acıktı, yemek yiyeceğim. Heh. Maya gidiyor. Nereye gidiyor? Karaman, Karaman, Karaman. Ne oldu ya? Gece gece niye beni kaldırıyorsun? Ne güzel uyuyordum. Maya gidiyor. E gitti. Ya belki ben, ben, belki kötü bir şey yapacak. Ya niye kötü bir şey yapsın? Git Alex'e söyle, bana niye söylüyorsun? Tamam doğru. Alex. Alex. Ay, Alex ne oldu? Sütlaç. Gece gece niye beni kaldırıyorsun? Ya Maya kalktı, Maya. Maya mı kalktı? Maya niye kalkıyor? Aa, evet yanında yok. Nereye gitti? Bilmiyorum, o tarafa doğru gitti. Ya niye gitmiş olabilir ki? Neyse. Siz burada durun. Tamam, ben de uyuyacağım zaten. Tamam. Ay gece gece düştüğüm hallere bak. Maya ne yapıyorsun burada gece gece? Ya karnım acıktı. Yemek yiyorum. Ya bunları niye yiyorsun? Yiyorum işte, karnım acıktı. Ya bunları yiyemezsin. Niye? Sağlığına zararlı çünkü. Eylül'le Arya'ya da zarar. Ha, tamam. Da ama karnım aç. Ya al şuradan meyve ye o zaman. Gece gece niye acıkır ki bir insan? Karnım acıktı işte. İçeyim suyu. Hı. Al ye. Doydun mu? Hayır. Benim canım abur cubur istiyor. Ne abur cuburu gece gece? Git bana abur cubur al. Bekliyorum. Tamam. Ya gece gece hangi market açık ki? Ya yeni açılan bir market var ya. Orası e, gece gündüz açık. Gidersin alırsın oradan. İyi, tamam. Bana şeyimi getir. Ne? Yer. Tamam. Al getirdim. Teşekkürler, gidebilirsin. Bir de suyumu ver. Al. Ay, tamam. Gece gece. Gece gece düştüğüm hallere bak ya. Hemen şöyle montumu giyip gideyim bari. Ay. Şunu alayım. Şimdi evde tutmak zorunda kalmayayım.
Ay geldim. Bu market de kapatmamış. Geleyim. Bir alacaklarımı alayım. Merhabalar. Beyefendi, beyefendi kalkın beyefendi. Ay ay. Ay siz mi? Ya gece gece ne markete geliyorsunuz? Zaten siz gece de açık, gece açık olmak için yok musunuz? Öyleyim de. Neyse hadi git, ne alacaksan al. Al, tamam alacağım zaten alacaklarımı. Yukarı çıkmam lazım. Geleyim. Hemen geldim. Şöyle alacaklarımı alayım da. Burada poşet yok. Ay poşet almayı unutmuşum. Heh, şurada bir tane var. Şunu alayım. Ay ay. Şöyle bir tane mochi alayım da. Heh. Tamam. Başka şundan alayım. Bundan alayım. Bundan alayım. Ne alsam? Dondurma alayım şöyle. Üçünü de alayım artık. Kapat. Ee, ne alayım başka? Bir de çilekli süt mü alsam? Yok yok. Tamam bu kadar yeter ya. Sanki. Ay geldim şükür. Az kalsın yolda uyuyacaktım. Ay. Şöyle geceliğimi geri giyineyim. Giyeyim. Geldim. Ay sonunda geldin ya. Hadi ne aldın bakayım. Dondurma yemeyeceğim. Evet tamam, şurada kalsın dondurmalar. Ben yerim hepsini. Bak şunları al. Aa, bunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim. Öbürlerini koyabilirsin geri. Ya da sadece bunu yiyeceğim. Ee, tamam. Ne yapıyorsan yap. Mochi almıştım. Sonra yiyeceğim. Tamam. Şunu şöyle çöpe atalım. Şunu yerine koymayı unutmuşum. Yerine de koyayım. Tamam. Mutlu oldun mu? Vallahi oldum.